Değerli izleyenler, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce yürütülen proje çerçevesinde tonlarca tohum ilkbaharın ilk aylarından itibaren çiftçilere dağıtılmıştı. Yağışlı geçen kış ve bahar ayları ise çiftçiyi sevindirdi. Vanlı çiftçiler tarım destekleriyle bereketli bir yıl bekliyor.
Van Tarım ve Orman İl Müdürlüğü ekimi arttırmak amacıyla çiftçiyi destekleyen projelerini hayata geçirirken, bölge çiftçisi bu yılın bereketli geçeceğini umut ediyor.
2022 yılının kış dönemi olsun, ilkbahar döneminde yağışlar çok uygun giderek inşallah çiftçilerimizin bereketli bir sezonun müjdecisi gibi gözüküyor. Bu kapsamda Tarım Bakanlığımızın vermiş olduğu desteklerle biz %75 hibeli tohum dağıtmaya başladık. Bu noktada hem Büyükşehir Belediye'miz de katkı sundu. Öncelikle Büyükşehir Belediye'mizin de katkı sunduğu 2 milyon TL'lik yazlık buğday ekilişiyle ilgili 750 kişiye tohum dağıttık.
Bu yılın kış ve ilkbahar aylarının yağışlı geçmesi ve Van Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce verilen hibeli desteklerle birlikte çiftçi tohumunu toprakla buluşturdu. Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce yürütülen proje çerçevesinde Van Tarım Kredi Kooperatifi'nden temin edilen tonlarca tohum, ilkbaharın ilk aylarından itibaren çiftçilere dağıtılmıştı.
Kuru fasulye projemiz vardı, %75 hibeli. Bunu da dağıttık. Akabinde 10 köyde mera ıslah projesini yürütüyoruz. Mera ıslah çalışmalarını da büyük bir hızla verdik. Bir sürü köyde hem gübreleme hem de tohum dağıtımımız oldu. Akabinde bizim yazlık, kışlık arpa tohumumuz olacak. Bu da %75 hibeli. Ayrıca Tarım Bakanlığımız bu dönem içerisinde çiftçilerimizin ilkbahardaki tarımsal faaliyetlerini rahatlıkla sürdürebilmeleri için 180 milyonluk tarımsal destek ödemeleri ilkbaharda vatan çiftçilerimizin ve yetişicilerimizin hesaplarına aktarıldı.
Yağışlı geçen kış ve bahar ayları çiftçiyi sevindirirken, Tarım ve Orman İl Müdürlüğü de birçok projeyi hayata geçirdi.